Merhaba arkadaşlar. Bugün hızlı çizim komutunu öğreneceğiz. Şimdi öncelikle bir parça açıyoruz. Ön düzleme bir çizim yapıyoruz. %100 bir kare çizelim. Ve yüksekliği, daha doğrusu uzunluğu 150 mm olsun. Herhangi bir de malzeme atalım. Şimdi bu bir makine parçası ve bu makine parçasının 3 yüzeyinde çizim var. Farklı çizimler var. Bunlar yapabilmek için hızlı çizimi kullanmazsak eğer tek tek çizim açacağız, çizeceğiz, çıkacağız. Sonra buna geleceğiz, çizim açacağız, geri çıkacağız, buna geleceğiz. Yani bu biraz işi uzatmak oluyor artık. Onun yerine hızlı çizim komutu bizi bu dertten kurtarıyor. Onu da çizim seçeneğine hızlı çizim aktif halde ise gri yanar zaten. Bu şekilde ise çizimimiz aktif demektir. Şimdi bunun bize avantajı nedir? Bunun avantajı yüzeyleri tekrar çizim aç diye seçmiyoruz. Direkt yapacağımız komutu alıyoruz ve üzerine geldiğimiz yüzeye direkt kendisi otomatik çizim açıyor. Mesela bu parça üzerinde bir şeyler belirleyelim biz kendimiz. Burada bir adet çıkıntımız olsun. Tablo gibi bir yere girdiğini düşünelim. Bir mil çıkıntısı düşünelim burada. Burada bir boydan delik düşünelim. Burada da kanalımız olsun. Altına herhangi bir parça geçtiğini düşünelim. Makine parçası bu. Makine üzerine bağlanıyor. Şimdi öncelikle burada mil çıkıntısı dedik. Bunun orta merkezini bulmak için bir merkez çizgisi alıyorum. Bakın zaten otomatik. Görüyor musunuz? Hızlı çizim aktif edildiği zaman direkt yüzeyleri kendi seçiyor. Hemen geliyorum buraya ve hemen dairemi de seçiyorum. Merkezi buldu artık. Çapımız da 50 olsun. 50 mm çapında bir çıkıntı yapacağız. Şimdi normalde buradan çizimden çık deyip buraya çizim açmam gerekiyor değil mi? Ama bu komutta gerek kalmıyor. Mesela buraya da bir boydan delik açalım dedik. Yine hemen dairemizi alıyoruz. Yüzey geliyor ama önce merkezi bulmak için merkez çizgimizi alıyoruz. Bakın burada buraya gelir. Yani yüzeyi, gittiğimiz yüzeyi seçiyor tamamen. Tam karşısına geçelim, yakalayamadı. Evet, yakaladı.
Dairemizi de aldık. Ve bu da 20 mm olsun. 20 mm boydan delik. Bakın ikinci çizime geçtiğimde otomatik birinci çizimi kapattı kendisi. İkinciyi aldı. Biz geri çık falan yapmıyoruz. Daha sonra burada da bir kanal olsun dedik. Kanal içinde dikdörtgen komutumuzu aldık. Karşısına geçtik. Yakalayabilecek mi? Evet, yakaladı. Güzel. Kanalımızın genişliği 15 mm olsun. Derinliği daha doğrusu 15 mm olsun. Genişliği de 100 mm olsun. 100 biraz büyük oldu. 75 mm olsun. Evet, şimdi daha güzel oldu. Otomatik ikinciyi iptal etti ve üçüncü çizimi kendisi yaptı zaten. Kendisi açtı yani burada. Tamam dedim. Şimdi bakın 3 çizimi de buraya ayrı ayrı attı. Birinci çizim, ikinci çizim, üçüncü çizim. Daha sonrasında eğer unsurlar bölümünden anında 3B komutu aktif haldeyse direkt bunlara işlem uygulayabiliyoruz. Ekstrüzyonla kes ve katı oluşturmayı uygulayabiliyoruz direkt. Mesela şu daireye üstüne tıkladık. Anında B açıksa üstüne tıklıyoruz. Evet, şimdi geldi. Bakın ok çıktı bir tane. Aslında diğer çizim açık ama bakın buna ok çıktı. Biz buna geldik. Bunu yapmak istiyoruz. Ve buradan 30 mm kadar bir çıkıntı olsun istiyoruz. Kenardan okuyabiliyoruz. Tam 30 mm yakaladık. Onayladık. Diğer çizimde olduğu için şu an yaptı ama göstermiyor. Bir yenile yaparsak evet yaptı. Daha sonrasında bakın buraya kendisi otomatik ekstrüzyon olarak oluşturdu. İsterseniz buradan yüksekliği tekrar seçebilirsiniz ya da çapı değiştirebilirsiniz ya da merkez noktasını değiştirebilirsiniz. Çizim düzenle diyerek. Bu tamam, çıkıntımız oldu. Şimdi ikincideyiz. İkincide de boydan delik istedik. Tıklıyoruz üstüne, bakın yine ok geldi. Oku buraya çekersem kalınlık veriyor, çıkıntı veriyor. Öbür tarafa çekersem içeri doğru boşluk yapıyor. Kesiyor yani. Boydan kestik. Evet. Bir de burada kanalımız var dedik. Bu çizimi neden böyle yaptığımı hemen söylüyorum. Burada kanal açarsak bunun tam karşısında da çıkıntı olması lazım değil mi? Burada çalışabilmesi için. O yüzden böyle çizim yaptım, ikisini de göstermek adına. Yine çizime tıklıyorum. Ok çıktı. Alttaki parçaya tıklarsam, bakın çizimin alt çizgisine tıklarsam ve geri çekersem bir çıkıntı oluşturuyor. Görüyor musunuz? Çıkıntı oluşturdu. CTRL Z yapıyorum. Üstteki çizgiye tıkladım. Okum orada çıktı. Ve ben üstteki çizgiden işlem yaparsam kanal açıyor bize. Çizimi o yüzden o şekilde yaptım. Hani ikisini de görmeniz adına.